Efendim, Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosu belli oldu an itibariyle hep birlikte göz atalım rakamlara. Tarih 26 Nisan 2020. Bugünkü test sayısına bakalım. 30.177. Bugünkü vaka sayısı 2357 ki bu vaka sayısıyla birlikte toplam vaka sayısı 110.130 olmuş durumda. Bugünkü vefat sayısına göz atacak olursak 99 vatandaşımız koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetmiş. Düne nazaran vefat sayısında bir azalma olduğunu gözlemliyoruz bu rakamla. Toplam vefat sayısına bakıldığındaysa 2805 vatandaşımız şimdiye kadar koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti maalesef. Tekrar edelim isterseniz rakamları. Bugünkü yapılan test sayısı 30.177, bugünkü vaka sayısı 2357 ve bu rakamla birlikte açıklanan vaka sayısı toplamda 110.130 olmuş durumda. Bugünkü vefat sayısı da maalesef 99 vatandaşımız bugün koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti.